Gülümse. Tut ümidin ellerinden. Öp iyiliğin gözlerinden. Hayata gülümse, ölüme gülümse. Ümit ile korku arasında yaşar insan. Ümidi varsa coşar insan. Korkusunun peşinde koşar insan. Aşkla durur, nefretle taşar insan. Ümidin bırakma ellerini. Kalsın gözlerin ümidin gözlerinde. Hayata gülümse, ölüme gülümse. Derince bir nefes al. Gözlerini kapat, gönlünün derinliklerine dal. Muhabbeti gönlünde bul, gönlünde muhabbetle kal. Ümittir muhabbetin kendisi. Korkudur merhametin gölgesi. Ümitle, zahmetle gülümse, korkuyla rahmete gülümse. Ümit varız, mutlaka adalet tecelli edecektir. Herkes hak ettiğini bulacaktır. Kadere gülümse, kedere gülümse. Ümit bir köprüdür. Aşk ile nefret arasında. Ümit bir mahşerdir. Cennet, cehennem ortasında. Ümit hayatın tuzu biberidir. Ümit hayatın gülü çiçeğidir. Ümitle gülümse, ümide gülümse.